Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Neko ve bugün One Shot oynuyoruz, yani tek vuruş. Bu oyun bayağı uzun. Yani bayağı uzun. O yüzden bölümler yine normalde 15-20 dakika yapardım ama artık 20-25 dakika yapacağım. Çünkü mükemmel matematik zekamla eğer 10 bölüm gibi bir şey de bitirmek istiyorsam bölümlerin 27 dakika falan olması gerekiyor. Ama ben ilk bölümü kısa keseceğim, 20 dakika falan yapacağım. O yüzden yani bu biraz test videosu gibi bir şey. Neyse, hiç vakit kaybetmeden başlayalım o zaman. Felix anısına yapılmıştır. Allah rahmet eylesin. Z seç X iptal, okey. Okey. Falan filan falan filan falan filan. Ve ana karakterimiz Nico. Normalde ben kanalımın adını Neko yapmak yerine Nico yapacaktım. Harbiden Nico yapayım mı? Nico yapayım ya, Nico uyar. Tamam. Şimdi uyandık. Uyandık. Burada bu oyunu tam ekranda oynamayın dediler. O yüzden tam ekranda oynamayacağım. Bak arkayı görüyor musunuz? New York City abi, New York City. <laughs> Ya düşük kalite New York City. Tamam. Şimdi devam edelim. Bakalım. Nico burada uyandı. Tozlu kitaplar. Okumak ve görmek için çok karanlık. O zaman nasıl görüyoruz biz? Yerdeki ne lan? Pardon, benim klavye biraz <laughs> şeyde. Yerde bir tane televizyon kumandası var. Nico onu alır. Şimdi o zaman ne yapacağız? Şuraya bir hadi Allah izniyle lütfen şifreye gir. 1200 reddedildi. Bakın biz yerden bir şey aldık. Ha doğru. Ne yapacağız? Bununla deneyelim. Olmadı. Yatakla deneyelim. Olmadı. Kilitli. Şurayla deneyelim. Yumuşak ışıkta Nico televizyon kumandasının üstünde bir şeyler görüyor. Bütün numaralar 9, 2, 3 ve 0 haricinde kayıp. Bir dakika. Şimdi anladım neden şey istediğini. Okey. O zaman bunun adını televizyon kumandasındaki renkler yapacağız.
Aç. Şimdi neydi abi? Neydi? 9 kırmızı, 2 mavi, 3 sarı, 0 yeşil. Okey. Tamam. Buraya gireceğiz değil mi? 9 kırmızı, 2 mavi, sarı yeşil, 3 sarı. Çok zekiyim ya. İzin verildi. Tamam, bunu kapatalım o zaman biz. Kaydet. Beni buldun. Neden? Çok geç kaldım. Bu dünyada artık hiçbir şey yok. Dışarı gidersen ne olduğunu anlarsın zaten. Bu yer hiç kurtarılmasına gerek yoktu. Ama denemek istiyor musun? O zaman şunu hatırla. Buradaki hareketlerin Niko'yu etkileyecek. Buradaki görevin Niko'yu kurtarmak. Ve en önemlisi ne? Sadece tek bir deneme şansım var. HP. Kapı açılma sesi duydum. Ciddi misin ya? Tamam. Şimdi. Tamam. Açılmıyor. Yok. Su kalmamış. Niko kendisine bak. Şu ne? Bir tane kurumuş çiçek buldum. Bir tane parça koptu. Okey. Alalım şunu bakalım. Merhaba. Biri var mı? Hayır Niko, sadece sen ve yalnızlık var. Şu ne? Ne? Ha, biz bunu ıslatmamız gerekiyor. Tamam. Açılmıyor. Alkol var. Niko sen alkol mü içiyorsun lan? Lan hayır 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 hayır. Of. Bir dakika, wet branch mi? Bir dakika. Niko dalı hazırla. Aa. Torch. Okey. Meşale. Peki biz bu meşaleyle ne yapacağız peki? Şurası mı? Hayır. Buzdolabıyla mı bir şey yapacağız? Hayır. Şu soba. Aha. Hocam yanlışlıkla oldu. Ben bir şey mi açtım? Yerdekine. Yerde bir şey.
Aa, Bodrum anahtarı. Neye gidecek ki bu ama? Burası. Burasıymış, tamam bulduk. Yürü Niko, yürü koçum, yürü yürü. Yakarsın o yağları, yürü. Bir ampul mü o? Ampule benziyor evet. Oy. Aa. Aa. Ampul. Benim odada da ampul var. Açık hatta şu an. Ki klavyemi görebileyim. Çünkü şey şimdi benim yeni klavye yani normalde ben laptopta oynuyorum ama benim laptopun klavyesi biraz garip oldu. <laughs> Of, hayır söyleyemiyorum. Garip olduğu için çok da şey değil. O yüzden ekstradan klavye aldım. Öyle şey yapacağız. Onunla uğraşmaya deniyorum. Ha artık çok belli. Bunu buraya yani koyacağız. Tamam. Kör olduk sanki. Aa, terk edilmiş bir bilgisayar terminali. Oo, olaya bak sen. Olaya bak sen. Diyorsun. Oha, çok iyi lan. <laughs> Çok iyi lan. Tamam. Ne yapacağız şimdi? Bir dakika. Şuraya Neko yazabilir miyim lan? Lan. Bakın tamam sıkıntı. Ya of. Tamam. Şuraya Neko yazabilir miyim? N E A Ne? Yazamadım ama Neko. Tamam. Yok bir şey. Aa. O lamba. O sensin. Ben mi? Evet. Dünyamıza hoş geldin arkadaşım. Üzgünüm ben kayboldum. Ah doğru. Bir şey açıklamama izin ver. Acaba buraya nasıl geldin? Emin değilim. Ben böyle garip bir evde uyandım. Her şey çok karanlıktı. Aa falan filan.
Yanlışlıkla bir şey skipledim ama hadi neyse. Ben bu evdeki garip bir bilgisayar buldum. Şey diyordu. Buradaki aksiyonları Nico'yu etkileyecek. Ama ben Nico'yu. O mesajlar başka bir için miydi? Evet, benim için de. <laughs> Benim için de. Eğer tahmin etmem gerekiyorsa onlar HP ya, of. Ya bilgisayarda şeyi değiştiremiyorum ben. Ne denir ona, kullanıcı adı. Evet, bilgisayarımın markasını söyledim size. HP laptop. HP. Aa evet, o bizim lider. Estağfurullah. O bizim liderimiz olur. Eğer sen buradaysan HP de burada demek. O sana maceralarında yardım edecek. Hatta onlar şu an burada. Gerçekten mi? Ama ben birini görmedim. Üsküdar Bağcılar çocuğu gibi konuştum. Sen HP ile konuşmadın mı? Aa, hayır. Aa, falan filan falan. Lütfen gözlerini kapa ve fokuslan. Merhaba. HP, sen orada mısın? O benim adım değil. O zaman senin adın ne? <gasps> Değiştirebiliyor muyuz? Değiştirebiliyor muyuz? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa, okey, okey, okey. Şuraya ne koyu girelim o zaman. Bir dakika. A, B, C, D, F, E, bir dakika. Ha, şu N mi H mi anlamadım o yüzden. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Okey, N. N, E, K, O, O, O nerede? O nerede? Neko. Seninle tanıştığıma memnun oldum Neko. Benim adım Niko. Bayağı benzer ismimiz var. Birini duydum. Adlarının Neko olduğunu söyledi. Bu mükemmel. O zaman kaydedilmiş isim yanlıştı. Güncelleme tamamlandı. Neko'ya yardım istemekte korkma. Onlar liderimiz. Bana boş ver. Zaten bilgisayar hatası bize Niko'yu buradan çıkarıp gerçek dünyaya götürmemizi söyledi. O yüzden onu yapacağım. Tabii ki de çünkü ben en iyi adamım, tamam mı? Ben çok iyi biriyim. Şimdi ben korktum. Git. Ho, sen ne ara teleportlandın buraya, tamam.
Yukarıya da yol vardı. O yüzden bir yukarıya gideceğim. Aşağı baktık, artık Niko bizim varlığımızdan bir haberi var. O yüzden hadi bakalım. Bakalım. Tamam. Orada bir bot var. Aa, bu bir ev bizimkine benziyor. Aa, bizimki hatta bu. Ama bize yatak yoktu. Ben yürümekten yoruldum. Uyusam olur mu? Evet. Oldu. <laughs> Oyun mu kapandı lan? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Ciddi ciddi oyun mu kapandı lan? Oha! Tamam, dördüncü duvar şeyleri bekliyordum ama bu kadar da değil canım. Bir dakika, geri aç oyunu. Geri aç oyunu. Bir dakika, bir dakika. Nerede indirilenler? Geri aç oyunu. Ya. <laughs> Tamam, bir dakika. Yönetici olarak çalıştır. Evet. Aa! Değişmiş. Oo, güzel güzel güzel, sevdim ben bunu. Sevdim ben bunu. Neko, sen hala orada mısın? Evet. Aa, uyandım. Şimdi bir rüya gördüm. Biliyorum. Bu benim dünyamdı. Dünya. Yaşadığım dünyanın adı dünya. Buraya skipliyorum ama umarım önemli bir şey kaçırmıyorumdur. Umarım. Tamam, video o zaman şu anda 16 dakika oldu. 4 dakika daha, 4 dakika daha, 4 dakika daha. Ne olur no anne, 5 dakika daha. <laughs> Tamam. Aa tamam. Burası Niko için kötü. Aşağı yeniden gidelim o zaman. Ne yapalım? Oyun baya güzel burada, bir şey değil mi? Daha ilk oynanış, yani şu anda dediklerimin %100'ü, hatta %200'ü, evet 200'lüyüm ben. <laughs> 200'ü şey gerçek. Yani önceden hiçbir fikrim yok. Tamam. Aa. Ora nere lan?
Aa! Neresi? Neresi bura? Allah Allah. Aa, makine. Aa, bu makine hala çalışıyor. <laughs> Ah be. Yok, ölmezsin, merak etme Niko, ben izin vermem. Adımız benziyor, o yüzden izin vermem. Yoksa bilmiyorum. Oo, bura nere lan? Ben niye bura nere lan diyorum. Hiçbir fark olmadı. Tamam, buradan gidemiyoruz. İlerlemeye devam o zaman. Sadece yukarı çıkabiliyoruz. Ben niye böyle çok belli olan şeyleri söylüyorum? Bir dakika, yollar var. Of, ciddi miyim ya? Cidden yollar var mı ya? Tabii ki de var. Nereye gittiğimi bilmiyorum. Aa, bir dakika, orada bir şey var. Görüyor musunuz? Bak şurada. Oraya bir gideceğim. Gidebilirsem, yol var mı bilmiyorum. Tam buradan gittik biz böyle. Aa. Aa. Yanlış. Kod girmemiz gerekiyor. Bak seni bir tutalım, etraf bir aydınlansın ya. Aynen böyle. Güzel. Üzgün herkes. Aa. Tamam, çok da önemli değilmiş. Kod bulmamız gerekiyor. 6 haneli bir kod. Buradan mı gidiyoruz? Aa, okey. Sonraki bölüm ben oraya geri döneceğim burada. Aa! Işık topu. Sen Mesih misin? Estağfurullah kardeşim. Lider bu. Yani bana öyle dediler. Ben daha uzun birini bekliyordum. Ve ya da bir kediye benzemeyen biri. Öyle biri misin? Bir kedi mi? Yo, ben bir bireyim. Ben bir bireyim. Bir kedinin gözlerine sahipsin. Ama kediler dört ayakta yürüyor. Ah, her neyse. Senin gibi bir çocuğun lider olması normal gelmiyor. Oradaki gerideki robot bir hata olmadığını söylüyor. Biliyorum. Of, soğuk olacak ama sadece gidip dünyanın yok olmasına izin versen daha iyi.
Ay bana ne, bana ne, bana ne? Tamam, bayağı garip bir ev var, hadi çıkıyoruz o zaman. Ben bu Undyne gibi gözüken kadının boş boş laflarına şey yapamam. Bekle. Okey. Aa, kamera. Tamam. Aa, gidemem. Bir dakika. Peki kamerayla zoomlayabilir miyiz? Zoomlayamayız, okey. O zaman ben bu bölümü burada kesiyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Aa, bir dakika. Bu aksiyon kaydedecek. Bu dünyaya geri dönmek için uygulamayı yeniden açman gerek. Tamam. Devam et. Evet. Okey o zaman. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.